Benim için hiçbir değerin yok, anladın mı? Ben Tolga'ya değer veriyorum.
Ben aşk her şeye yeter zannetmiştim. Yanılmışım sadece.
Gelin lan buraya! Kaçmayın lan!
Bu nasıl bir ceza Feyyaz? Neden? Neden?
Kaç Tolga. Ama sonuna kadar kaçamayacaksın.
Yeter! Yeter!
Bana kızgınsın diye Harun'a kötü davranamazsın.
Çocuğun babası kim? Kim dedim?
Tolga!
Ya sen kendi işine baksana enişte bey. Ne uğraşıyorsun bizimle?
Hepimizin namusunu iki paralık ettin, farkında mısın?
Yeter be!